Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın, bir o kadar da eğlenceli. Ayrıca gözlerinizi çil çil yapacak efsane bir yepyeni bir seriyle beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bence kanalın en bomba videolarından birisi olacak. En çok para kazandıran serilerinden biri olacak. Yepyeni serimiz Para Kapışmaca'ya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar hızlı bir şekilde anlatıyorum. Arkamda görmüş olduğunuz gibi İngilizlerin efsanevi ve eskilerden kalma telefon kulübesi var. Bu bir efsane. Herkes biliyor bunu. Dünyanın her yerinde bilinir. İçerisini görmüş olduğunuz gibi parayla doldurduk. Yarışmamız çok basit. Telefon kulübemizin arkasına bir düzenek döşedik. Bu düzenek çalıştığı zaman bir arkadaşımız içerisine girecek ve içerisinde uçuşan paralardan kapışmaya çalışacak. Bugün yanıma çağırdığım ve yarışmaya katılacak arkadaşlarımızdan birisi çok zengin olacak. Alkışlarınızla yarışmacı arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Hoş geldiniz abiler. İnanılmaz. Çağdaş Özsarı, Çato, Marul Kafa ve Katana bizlerle beraber.
Merhaba. Money money money.
Arkadaşlar yarışmamız çok basit. Yarışmacı arkadaşlarımızdan birisi kulübenin içerisine girecek ve bir dakika süresi olacak. Bu bir dakika süre içerisinde kaç para yakalarsa, kaç tane dolar yakalarsa o dolar karşılığında bizden T L alacak. Neden buraya T L doldurmadık arkadaşlar? Türk lirasının üzerinde Atatürk var, Türk bayrağı var. Onu ayaklar altına almamak için görmüş olduğunuz gibi dolarlar doldurduk. Sahte bir set doları, film için üretilmiş sahte dolar. Yakaladığınız her bir yüz dolar için beş T L kazanacaksınız. Diyelim ki çıktın, on tane yüz dolarla çıktın, elli lira. yüz tane elli dolarla çıktın, beş yüz lira. bin tane elli dolarla çıktın, beş bin T L senin olacak. Bu arada yepyeni serimiz olduğu için siz de like atmayı unutmayın. Serinin ilerleyen videolarında takipçilerimi içeride yarıştırıp kazandıkları paraları da çatır çatır ödeyeceğim takipçilerimize.
Şu görsele bence yüz dolar beş T L olmaz.
beş T L az. Biz beş T L'yi kabul etmiyoruz.
Evet, beş T L az.
Şu görsele yani.
Bize daha fazla öde.
Evet.
Bir göstereyim nasıl çalıştığını. Siz bir izleyin, tekrardan konuşalım.
Bir yapalım.
Bak abi, çalıştırıyorum ekipmanı.
Tamam. Ama yalandan azalma yani.
Oo.
Hepsini toplarım.
Dolarlar uçuşmaya başlayacak.
Hepsini toplarım. Hepsini toplarım.
Artık kendinize özgü bir taktik mi belirlersiniz? Cebine mi doldurursun, eline mi sıkıştırırsın, ağzına mı alırsın parayı? O beni ilgilendirmez. Tuttuğunuz para karşılığında gerçek kasaya geleceğiz. Sizlere şöyle göstereyim. Gerçek kasanın içerisinde çekmiş olduğumuz gerçek paralarımız var.
Of. Bunlar gerçek mi?
Ama bunlar gerçek.
Bunlar gerçek, kontrol edebilirsiniz abiler. Şuradan alayım bir saniye. Yarışma başlamadan almayalım.
Çato, çato.
Lastikleri açmayalım.
Bak.
Çato ama.
Uzaktan inceleyelim, uzaktan inceleyelim.
Bak şöyle, bak şurayı elleyince belli oluyor zaten
Hocam çato alıyor.
Hocam çato başladı ya abi işte eline.
gerçek mi değil mi?
Abi istediğimiz kadar para var.
Ya sallıyorum, böyle yaptım, içime koydum. Serbest, cebime koydum.
İstediğin gibi doldurabilirsin.
Yeter ki havada kal.
Sadece bir tane kuralımız var.
Hı.
Diz çöküp yerden böyle alttakilerden almak yok. Havadan kapıyorsun.
Şöyle tutamıyorum.
Değme yani.
Eğilmek yok abi. Ayakta tutuyorsun. Diz çökmeden para kazanma yarışması.
Tamam. Tamam.
Para kapışma yarışmasına hepiniz hoş geldiniz.
yüz
Dolar beş T L mi?
on T L. on ya on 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 on
on lira olsun.
Vallahi onu.
on.
Tamam, on lira.
Yakalayacaksın o kadar.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bu yarışmanın tek kötü haberi, bu yarışmada kazanan sadece bir kişi olabilir.
Aa. Nasıl ya?
Diyelim ki sen on bin lira tuttun. Sen yirmi bin lira yakaladın. Bu adam kırk bin lira yakaladı. Günün sonunda en yüksek parayı yakalayan kişi diğer bütün paralara el koyuyor abi. Yani yarışmanın sadece bir kazananı var.
Oo. Hayda. Hayda.
Aramızdan sadece bir kişi zengin olabilir.
O zaman ben en son yarışırım.
Abi istersen ilk yarış, istersen son yarış. Burada yarışmayı kazanan kişi çevikliğini, aklını ve şansını kullanan kişi olacak. Diyelim ki sen çok az para tuttun. Ne yapacaksın? Delimine markete geleceksin. Delimine marketten istediğin alışverişi tuttuğun parayla yapabiliyorsun. Marketimizi de sizlere video içerisinde göstereceğim. İnanılmaz güzel hediyelik eşyalar var.
Ben de bilmiyorum şu an.
Oradan o parayla alışveriş yapabilirsiniz. Kulübenin içerisine girmeden önce finale mi gitmek istiyorsun? Yoksa tutacağın parayla alışveriş mi yapmak istiyorsun? Onu baştan söylemen gerekiyor.
Ben finale gitmek istiyorum abi.
Ben paramı alıp
Aa.
Alışverişle işim yok.
ben paramı alıp çekilebiliyor muyum?
Paranı alıp çekilebilirsin ya da finalde bütün parayı toplayabilirsin.
Oğlum büyük risk. Çok büyük risk. Büyük risk.
Alkışlarınızla para kapma yarışması başlıyor. Uzundan kısaya doğru yarışacağız. O yüzden ilk yarışmacımız Çağatay, ikinci yarışmacımız Mehmet, üçüncü yarışmacı ben, dört Hüseyin, beş de <laughs> Çağdaş.
Oğlum üzülsem mi, sevinsem mi,
Oğlum gülmeyin lan, gülmeyin
Bu
ağlasam mı?
lan.
arada bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum gülmeyin lan.
En şanslılardan birisi sensin. Ona göre taktik yaparsın abi.
Kesinlikle.
Ben harbi en son oynamak ben istiyordum aslında da.
Kanka hepinizin stilini mix yapıp hepsini aldım.
Ortaya karışık.
Abi hepsini.
Kronometremiz var. Bir dakikalık süreyi başlatacağız ve bir dakika sonra sen çıkacaksın dışarıya. Tuttuğun parayı hep birlikte sayacağız. Hazırsanız
Hazırız.
Hadi.
alkışlarla Çato'yu içeriye alıyoruz.
Haydi bakalım.
Büyük ödülü kazanırsan ne yapmayı düşünüyorsun? Abi büyük ödülü kazanırsam belki arkadaşlarıma birer hediye alırım. Yarışma içindeki davranışlarına göre parayı alıp da gidebilirim. Hiç belli olmaz ama bu hiç hoş olmadı yani. Bu ortam şu an hiç hoş olmadı.
Herkes hazırsa o zaman üç, iki, bir, başlasın!
Hadi Çato! Lan lan!
Tutamıyor, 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 tutamıyor.
Tutamıyor, tutamıyor, tutamıyor.
Haydi Çato! Haydi! Allah derman versin!
Heyecanlandı.
Haydi! Hala daha başlamadı.
Lan doldu ya.
on iki saniye, on üç.
Hocam, hocam, hocam.
on iki saniye. Çato ayaklarınla itele.
Öne at para.
Git ayağına git.
Ayaklarınla itele, ayaklarınla.
Lan ağzıyla aldı lan ağzıyla.
Güzel.
Adam ağzıyla bile para tutuyor.
Abi inanılmaz bir taktik keşfettim, inanılmaz.
Harbi ağzıyla yakalıyor.
otuz saniye oldu, daha otuz saniye. Çato kapışıyor, Çato kapışıyor.
Devam, devam, devam.
Haydi Çato, haydi.
Oğlum.
Haydi Çato haydi haydi haydi.
Son on beş saniye.
Gitti gitti bu eğlendi.
Çağdaş son on saniye kanka.
Hocam gitti bu gitti gitti.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
yedi,
Durdu, dur, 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 dur.
Dur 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 dur.
Çağatay'ı dışarıya alıyoruz. Alkışlar Çağatay için.
Bravo Çağatay! Değil mi? Zengin oldum.
Oho.
Zengin oldum.
Güzel, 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 güzel. Her yere doldurmuş. Gel, gel.
Şu yerdekileri alalım abi.
İyisin, parayı bulmuşsun bu sefer.
İçerisi sıcak mı?
Kolostrofobi o kadar azdı ki içeride.
Ne yazdı?
Kolostrofobi.
Kolostrofobi.
İzninizle Çağatay'ın paraları saymaya başlıyorum. Bir, iki, üç, hadi ver.
üç,
Dört, beş, altı,
altı,
Yedi, sekiz, dokuz, düşürme, on bir, on, on bir, evet, on iki, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, bir tane düştü, yirmi beş, yirmi altı.
yirmi yedi, bir tane daha var.
yirmi yedi, yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Burada hakka, hukuka çok dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Hocam para söz konusu.
yirmi dokuz,
Hocam.
Takdire şayan bir adam.
otuz, otuz bir,
Tabii ki.
Ben Aksekiliyim.
otuz iki, hadi. otuz üç, otuz dört,
otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz.
O kadar.
otuz dokuz, dur ceplerde
Bir dakika biraz daha bakalım.
Bak bak bak.
var mı?
dokuz,
kırk.
kırk.
kırk yapar.
kırk bir, kırk iki, kırk üç.
Tamam.
Oğlum bayağı topladı ha.
O harbi top.
Harbi iyi toplamış.
Lan.
Başka da kalmıyor. Bunları döktüm buraya.
Yok yok baksana ne yapıyor?
Alkışlıyoruz Çato'yu.
Bravo Çağatay.
dört yüz otuz T L kazanmış bu kadar uğraşa. Normalde anlaştığımız kurda sen dört yüz otuz T L kazanıyordun.
Güzel para birader.
Abi birebir yapıp yüz dolara yüz T L veriyorum. dört bin üç yüz T L. İlk başta alışveriş yapmak istemiyorum dediğin için dört bin üç yüz T L'm kasada baki.
Aynen.
Neden vermedim?
Neden?
Çünkü bu adam beş bin lira alırsa senin parayla birlikte dokuz bin üç yüz lira alacak.
Hadi selamünaleyküm. Sana bay bay, sana bay bay.
Sana bay bay diyecek. Hazırsanız ikinci yarışmacımız Marul Kafa. Çok önemli bir detay var. Çato'nun yerde bıraktığı dolarları da içeriye bırakıyorum.
Alalım, alalım.
Az, az sayıyla yarışmasın adam.
Hak geçmesin. Sen bro takdire şayan bir adamsın ya.
Hak var. Hak var, hukuk var burada.
Buyurun.
Büyük ödülü kazanırsan ne yapmayı düşünüyorsun?
Kardeş, öncelikle marul dediler diye manav zannetmeyin. Onlara ya ananas yedireceğim gördüğün gibi ya da marul yedireceğim.
Başarılar.
Hadi selamun aleyküm. Hüseyin hızlı çalıştır Hüseyin.
Ben de. üç, iki, bir, başla!
Tut bacanağım, tut bacanağım, tut!
Oğlum çok iyi.
Haydi Mehmet, haydi!
Bak saçına yapışıyor işte.
Bacanağım, tut bacanağım, hayır.
Burada burada.
Çato'yu bitirdi, Çato'yu bitirdi.
Ayağında ayağında.
Ayağına, ayağına, ayağına.
Ayağında ayağında.
otuz saniye oldu. Şimdiden binlerce lira topladığına eminim. Haydi, haydi, haydi Mehmet. Evet. Mehmet Süd, Mehmet Südyen Bank diyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Çato kaç kaç kaç. Son on beş saniye.
Son on beş saniye.
Hadi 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 saçında.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
dokuz, sekiz,
İki, bir, bitti.
iki, bir.
Tamam yakalayamaz artık hocam, hala yakalıyor hocam, böyle bir şey mi var?
Evet. Durdurduk. Sakin bir şekilde yerlere dolarları dökmeden, Mehmet'in de yerden başka dolar almadığını bilir bir şekilde dışarıya alıyoruz.
Keşke pijamayla gelseydim ya.
Kanka performansından mutlu musun?
Yani değilim, ilk ne yapacağımı şaşırdım çünkü.
Sen bir dökül istersen biz sayalım.
Bro her yerde paralar uçuşuyor, gözüm döndü.
Dök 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 dök.
Para, her yerde para.
Hani oğlum çok az var.
Var var daha. Hani nerede hepsi?
Fıs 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 fıs.
Bu ne, on tane on tane on.
Beyler pijamayla gelmem lazım benim.
Bir şey diyeceğim, bu mu?
Paralar
Çök
Bu kadar.
nerede?
çök çök.
Bu kadar.
Bir, iki, dört, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, tek tek verin.
Keşke pijamayla gelseydim ya. Ama ben bu kazandığıma tamamım.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Oğlum.
Mehmet toplamda on dokuz yani bin dokuz yüz T L kazanmışsın.
Oğlum düşmüş lan, göbeğim tutar sanıyorum.
Sana girmeden sormayı unuttuğumuz için şu anda soruyorum.
Çok yanlış cümle ama. Sana gir.
Finale finale gidemeyeceğine göre istersen seni markete götüreyim, bir alışveriş yap.
<laughs> Kırılıyor. Ben de oradan var.
Al abi.
Buzdolabı alacağım. Buzdolabı. <laughs> Buzdolabı.
Mehmet Ali Erbil. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Delimine Shop'a geldik. Hoş geldin Mehmetciğim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Diğer yarışmacı arkadaşlar tabii ki burayı görmediler.
İyi ki de risk atmamışım. Az aldım ama bir şeyler sahip olup gideceğim bu videodan yani.
Yo yani baş, başta sana sormadık, sonradan az kazandığın için seni buraya getirdik.
<laughs>
O senin <laughs> becerin değil yani.
Ama düşmüş, harbiden düştü.
Hediyelik eşyalar var.
Evet.
Birbirinden güzel hediyelik eşyalar var. Bak speakerlardan yastıklara, yastıklardan yataklara, havuzlara kadar.
Speaker alabiliyor muyum?
İstediğin her şeyi alabilirsin. Ürünlerin üzerinde fiyatları yazıyor. Senin bin dokuz yüz T L'n var.
Evet.
Buyur abi, bin dokuz yüz T L'lik bir alışveriş yap.
Abi çok heyecanlıyım. Yani buranın böyle bir şeye sahip olduğunu bilmiyordum. Burada bu ürünlerin olduğunu bilmiyordum. İyi ki de az almışım, öz almışım. Bir şeyler sahip olup gideceğiz videodan yani. Yolumuzdayız.
Kanka bak sen TikTok canlı yayınları yapıyorsun.
Evet, vurun gelsin lo.
<laughs> Vurun lo.
<laughs> Aa, bundan var. Bundan var.
Var mı?
Evet, bundan var.
Tamam. Abi ben, benim sana tavsiye edeceğim bak yedi yüz liraya dev speaker var.
Şöyle ben bir çorap alayım.
Evet ben tutayım, sen alışveriş yap, ben tutayım abi.
Evet.
Gaming kulaklık var bak istersen.
Ben bir tane bundan alayım.
Güzel.
Öp beni, ye beni.
Sana yüz T L'ye yazarım bunu.
Eyvallah. Olsun.
iki yüz yirmi lira oldu.
Kulaklığımı alayım.
beş yüz lira da böyle yedi yüz yirmi.
Bro ben bunu aldım.
Hala dört yüz civarı paran var abi. Hala alışveriş yapabilirsin. Bak şurada çok güzel yastıklar var.
Abi daha iyi.
İstersen.
Şu anneme babama bir de çocuklara buradan oyuncaklar alayım.
Al abi.
Evet abi.
Evet.
Gel. Bakalım.
Son hadi yüz liralık daha.
Şarj aleti alabiliyor mu? Yetmiyor mu param?
Yetiyor.
Al kanka.
Hadi bir şarj aleti al.
Evet. Şarj aleti alayım, üstü de kalsın.
Şurada orijinali var. iki yüz liraya bak, ondan al hadi. Sen, sen al hadi benden.
Ona yetmiyor ki. Eyvallah lan.
Bu yarışmaya özel benden.
Ben demiştim bu adam takdire şayan bir adam diye. Eyvallah.
Evet, bin dokuz yüz liralık alışverişini Mehmet'in görüyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. Abi.
İlk elenen yarışmacımız Marul Kafa'yı bekleme köşesine uğurluyoruz.
Elendim, üzüldüm ama bir şeyler de kazandım. Hadi selamun aleyküm.
Hadi daha ben yarışacağım hadi. Seriyi beğendiyseniz ilerleyen bölümlerde sizlerle birlikte yapacağım. Biliyorsunuz takipçilerimle bir şeyler paylaştım serisi var kanalımızda. Bunda da sizinle direkt para paylaşacağız. Like atıp abone olun. Abonelerin arasından seçiyoruz. Ben giriyorum.
Büyük ödülü kazanırsan ne yapmayı düşünüyorsun?
Dayı benim parayla pulla işim yok. Çorba gibi ortalığı karıştırmaya geliyorum.
Kritik soruyu soruyorum. Markete mi gidiyorsun, finale mi?
Finale mi?
Hemen şampiyonluğa hadi bakayım.
Hadi. üç, iki, bir, sıfır.
Oha! Hocam buna artık olur.
Bro bu çok hazırlıklı girdi, hazırlıklı girdi. Ulan lan.
Oğlum ne yaptı?
Harbi bu da eksiklerimizi gördü de girdi ya.
Tamam her şeyi öğreniyoruz hocam.
Evet beyler iyi izleyin.
Abi ne biçim para topladın, şuna bak ya.
Yusuf iyi izle, iyi izle.
Oğlum çok para topladı.
İyi izle.
Oğlum çok para topladı.
Abi bu hazırlıklı gelmiş, hazırlıklı gelmiş. Oğlum iyi izle, ne yapıyorsun lan?
Hocam ben... Oğlum ben ne yırtacağım bunları?
Bu ne olur?
Bu ne buradan koyuyor ya?
Ya bu hile yani bildiğin. Bildiğin hile, baksana.
Hocam bayağı hile yaptın ya. Oha oğlum böyle
Oo.
Oo, oo.
böyle oldu ya.
Beyler son yirmi saniye var. Abdü son yirmi. Lan cama vur, cama vur.
Vur vur. Allah.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
iki, sıfır. Dur dur dur. Oğlum bu ne ya?
Oğlum o adam Kur'an çarpsın kırk bin lira para topladı.
Bu dokuz aylık çocuğa bakar mı parayla, şuna baksana.
İşte bu. Paraları içeriye alalım.
Paraları içeriye al.
Karışmasın.
Birader. Oğlum adam adam yardırdı.
Oo.
Abdü sen hazırlıklı gelmişsin.
Abdü sen iyi ki markete gitmemişsin.
Abi bakın. <laughs> Bu tamamıyla zeka oyunu.
Hile.
Bravo. Sen döke döke say, bizi yorma.
Hadi. Hadi biz senin şeyine güveniyoruz.
Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
beş, altı,
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört.
seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan,
Oğlum kaç bin dolar anlaştınız bu adamla?
doksan bir, doksan iki, doksan üç,
Daha da var ya, bir dur ya.
doksan dört, doksan beş, doksan altı. doksan altı!
Bravo kardeş.
Bak nasıl alkışlamıyorlar. Ben bu adamlar için iki saattir <laughs> yırtıyorum farkındaysan.
doksan. Oğlum kıskandık oğlum, bu ne oğlum?
Ulan bir alkışlayın lan. Hem videoyu sunuyorum, hem yarışıyorum. Hem efendime söyleyeyim burada tüccarlık yapıyorum. Bir yandan burada kuralları...
Ama şöyle, sanki biraz buraları kesik bir tişörtle gelmen.
Hile var. Ben bunu giymek
He doksan altı, he he.
Hile, direkt hile var.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu arada
He he doksan altı, doksan altı.
Bir şey... Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Ya he he.
Benim bu tişörtle gelmemdeki amaç spor yapıyorum ne zamandır, kolları göstermek
Ya.
Tamam, sıra kimde abi? Sıra kimde
Kas göster,
Hocam bu
şu an?
kas şov.
resmen yani yanında bir çuval getirmek gibi bir şey abi.
kazandığı parayı
Hocam sen de getir.
E ver yırtacağım, ver abi bir şey ver.
Ah sen de. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bak bunu ben sadece içine koydum abi. Sen, sen de buradan takabilirsin ve buradan takabilirsin.
Kanka benim elim buradan girdi.
Tamam kardeşim, bunu ver bak, bunu versene Hüseyin'e ver.
Tamam
Tamam vereceğim.
benim bir talebim var.
Tamam verecek, sıra bende, veriyor bana.
Benim bir, bir talebim var.
Tamam.
Kazandığı paranın ikiye bölünmesini istiyorum. Bu bir hile çünkü.
Neden?
Hile, böyle bir şey yok.
Lan işine bak lan.
Böyle bir
Lan sen de abimizi mi kopartıyorsun lan?
<laughs>
Takipçilere soruyorum. Bu hile mi değil mi? Ben böyle geldim abi. Başta deseydiniz.
Tamam bro, hile değilse şu an sıra Hüseyin'de, Hüseyin giysin.
Tamam. Bir kere giyeyim. Bir kere giyeyim ben hadi.
Aynen.
Evet.
Zaten
Tamam veriyorum lan.
Çıkar.
ben
Bu arada Abdü dokuz bin altı yüz T L kazandı.
Oha!
Markete gitse market batacak.
Aynen. Paraları içeri alalım.
Hadi paraları içeri alalım.
Hüso yüzümüzü kara çıkarma.
Abi bu işi yapacağım. Bu iş bizde.
Abi para arkada kaldığı zaman uçmuyor. Ön tarafa iteleyeceksin, uçarken tutacaksın, dolduracaksın.
Bura göbeğimi para, parayı gördüm, göbeğim içine çektim.
Aynen. Dolduracaksın.
<laughs> Aa, Mehmet'in koyamamasının sebebi zaten koyacağı yer dolu.
Evet, göbeğim içine çektim. Evet.
<laughs>
Büyük ödülü kazanırsan ne yapmayı düşünüyorsun?
Bir günde ezeceğim abi bütün parayı. Kral da benim, şah da benim. Piyonlarla işim yok. Yarışma başlasın.
Şimdi sana o kritik soru soruyorum. Ama bunu giydin, iyi düşün.
Buy- buyurun efendim.
Finale mi gitmek istersin?
Buyurun efendim.
Markete mi?
Finale gidiyorum.
Şimdi başlıyoruz. Bu arada ben Hüseyin'in bir ince kazanmasını istiyorum. Abdü'yü geçmesini istiyorum. Beyler hazır mıyız? Hüso hazır mısın Hüso?
Hazırız, hadi hadi hazır.
Geliyor. üç, iki, bir, başla!
İki, bir, başla.
Çalıştır. Öne ittir, öne. Geri git, geri git, geri git.
Bak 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 bak. Lan tutamıyor.
Doldur içine, doldur içine. Lan öne ittir paraları, öne.
Tutamıyor.
Öne ittir. Oğlum öne ittir lan.
Tutamıyor. Ayakları da kullanıyor ya.
İşte işte işte.
Hocam ayağıyla da içine harcıyor.
Bu bu devam devam devam.
Hocam ayağıyla yukarı kaldırıp hem de hani buraya yapıyor ya. Ben at sekiliyim ya.
Devam devam devam. Lan lan. Geçti geçti devam.
Hadi.
Hedef doksan yedi, hedef doksan yedi.
Hadi. Bak hadi ya.
Hadi buralara. Kaç saniye oldu? Kaç saniye oldu?
Son yirmi saniye var.
Buraya buraya. Kapıya. Havada tutuyor bak bak. Ayağa bak.
Geçti ya, geçti geçti geçti. Daha hızlı, daha hızlı, son on.
Yap.
on, dokuz, sekiz,
Direkt çarptı.
Allah!
yedi, altı, beş, üç, iki, bir, sıfır.
yedi, altı, dört, üç, iki, hocam bir.
Dur dur dur.
Hocam bir şey diyeceğim.
Anne!
Oo, dur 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 dur.
Senin için kazandım bütün parayı.
Dur dur, geri git, geri git, geri git.
Dökülüyor Hüseyin, dökülüyor, gel.
Geri git, dökülüyor.
İki tane, üç tane döküldü.
Bu arada üç, üç tane düştü buraya.
Şurayı toplayalım.
Üç.
Dört tane para düştü. Ya fazla fazla vermeyin abi, bir saniye.
Ho!
Bir saniye.
Üç, üç tane düştü, üç tane düştü.
Abi ihtiyacım yok hileye hurdaya. Hakkımla bu yarışmanın şampiyonuyum.
Söke söke aldı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Kaç? on iki, on üç, on dört, on beş,
On altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç.
yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört,
Var var var.
seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz.
seksen beş, seksen altı.
Var var.
Hadi hadi hadi.
doksan altı, doksan altı, doksan altı,
seksen sekiz hadi.
on tane.
Hadi hadi. seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört,
seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört. Bir saniye.
doksan dört, doksan beş.
doksan beş. Allah Allah!
İşte bu.
Ne olur çıksın. Ya.
Oğlum.
Abi doksan beş ne ya?
Hayır ya, hayır oğlum.
Abi şaka mı yapıyorsun ya?
Bu ne oğlum?
Oğlum nasıl oluyor bu iş?
doksan altı bu oyunda bir sınırdır.
Yarım vardı, yarım. Hayır hayır, yarım para vardı içinde, yarım para vardı.
Abi şaka mı ya?
Aynı aynı yarım para var.
Tamam doksan, doksan beş buçuk oğlum o zaman da.
Oğlum bak lan bir içine.
O zaman da doksan beş yetmiş beş oğlum.
Hayır hayır, gördüm.
O zaman da doksan beş doksan dokuz oğlum.
Gördüm. Allah Allah.
Abi ben markete gitmek istiyorum bir saniye. Abi Allah'ın aşkına
İşine bak.
Açıklıyorum,
ya.
Ben sana
Hile yapıyorlar.
açıklıyorum tamam.
ben sana yastık.
Açıklıyorum.
Senin adaletine bırakıyorum.
Sana da alırım.
Asla yalan söylemez.
İçeriye girdiğinde
Her zaman gerçek kazananı söyler.
açıklıyorum.
Açıkla.
Markete gideyim ya.
Bro yarım parayı unutma.
İçeriye girdiği zaman ya illaki dökülen mökülen olmuştur da sayıla, sayılanlardan doksan beş çıktı.
Vardı değil mi?
dokuz bin beş yüz T L'den kasaya gidiyor.
Ye.
Finali Çağdaş'ın oyunu belirleyecek.
Ver abi şunu.
Bunu mu? Bu çok korktu.
Abi o, o zaman herkes bununla oynasın.
Ver abi, ver abi.
Kasada biriken yirmi üç bin beş yüz T L'lik ödül için yarışmayı mı seçiyorsun yoksa kazanacağın parayla marketten alışveriş yapmayı mı?
Bu arada yirmi üç bin beş yüz T L tutacaklarında eklenecek.
Hiçbir zaman finali bırakmadım. Burada da bırakmıyorum. Finale gidiyorum.
Alkışlarla Çağdaş'ı içeriye alıyoruz ve seyircilerimizde çok özel isimler var. Noterimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız ve takipçilerimiz bizi izliyor. Alkışlarla. Ve bize bu imkanları sunduğu için Antalya Selfie Park'a çok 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 teşekkür ediyorum. Açıklamaya adreslerini bıraktım. Siz de gelip burada çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Serilerimiz ve videolarımız burada devam edecek. Final yarışmacımız Çağdaş'ı hazırsan yarışmaya alacağız.
Çağdaş, eğilmek yasak. E
Şu yasak mı?
Yasak.
yasak. Kalk, ayağa kalk. Ayağa kalk.
Oğlum adam, oğlum adam ayakta zaten.
Ayağa kalk. Üç.
İki, bir, başlattım.
Başla. Oğlum bu hepimizi izledi ya. Bu hepimizi izledi ya.
Böyle bir şey olamaz ya.
Bro bu hepimizi izledi ya.
Böyle bir şey olamaz ya.
Şuna bak. Oha ya.
Oğlum para kalmadı lan.
Bir de anlaşmadı bize, yarısını marısını veririm demedi, direkt girdi.
Böyle bir şey olamaz ya. Hadi buraya bunu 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 bas bas bas. Bas kırışıyoruz bas.
Daha otuz saniye oldu ya.
Bro bu adam topladı ya.
Son on beş saniye. Çatı hazır ol, kapatacağız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, Alkışlarla Çağdaş'ı alıyoruz dışarıya.
dokuz, sekiz, yedi, altı, üç, iki, sıfır.
Hocam hepinizi mahvettim, haberiniz yok ya.
Çağdaş balıkçılığı bırakacağım böyle gidersen.
Adeta dokuz aylık hamile gibi görünen bir karınla birlikte çıktı. Vallahi tebrik ediyorum.
Kanka.
Ama çıktığımda ben de böyle görünüyordum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Hadi.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
seksen beş, seksen altı, seksen yedi. Bir dakika ya.
Burada da oğlum daha çok var.
Ne bir dakika, kaç bir dakika?
Oha.
Bir şey diyeyim mi bak? Şöyle Göstermek istiyorum size daha.
Oğlum bu ne yaptı lan bu?
Oo!
Kanka çözdüm bütün olayı.
Sen bari tekne al kendine, git yeni tekne.
Al.
Çağdaş alkışlıyoruz, her türlü
Alkışlayamıyoruz.
Daha bitmedi.
kazandı.
Ulan moralimiz bozuk lan.
Bitmedi.
Daha var mı hala? Peki o zaman bir şey söyleyeceğim.
Finito.
Toplamda yirmi üç bin beş yüz artı senin kazanmış olduğun bir tutar var. Bir para söyle. yirmi üç bin beş yüz T L kasada para var.
Tamam.
Ve belli ki senin paran da çok fazla.
Bayağı.
Öyle bir para söyle ki ne artı ne eksi sana o parayı vereyim. Gerçekten o parayı cebine koy git.
Bro, bro benim payımı da düşün lan.
elli bin.
Biz de, biz de varız bak, biz de varız.
Abi yirmi.
elli bin T L kazanıyor Çağdaş.
elli.
Alkışlar Çağdaş için gel abi. Para kapışma yarışmamızın <laughs> birinci bölümünde kazanan Çağdaş Özsarı, tekrar alkışlayalım.
Bravo! Teşekkürler arkadaşlar. Çok güzel yarıştınız.
elli bin T L kazandı. Buradaki her bir tomar yirmi bin T L, yirmi, kırk, altmış, toplamda altmış bin T L.
Oğlum rüya gibi lan.
Sen benden elli bin T L istedin ama ben sana altmış bin T L veriyorum. Al götür abi.
Adam ya.
Alkışlar Çağdaş için.
Adam! Bravo! Yine buramı koyabilir miyim?
Serinin devam videoları gelecek. Kanala abone olup bize like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.